Arama kurtarma operasyonları ekip işidir. Doğru ekipmanlarla çalışan eğitimli ekiplerimiz çoğu zaman operasyonları başarıyla tamamlar. Olayın niteliğine göre kimi zaman diğer arama kurtarma ekipleriyle işbirliği yaparız. 112 acil sağlık ekipleri ve gönüllü sağlık personelinden oluşan UMKE ekipleriyle de sürekli işbirliği içindeyiz. Kimi zaman yardımına koştuğumuz kazazedenin nakli coğrafi ve iklimsel koşullar nedeniyle zorlu, uzun bir yolculuk gerektirir. Oysa durum acildir. Bu durumda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava birlikleri veya çeşitli kurumların helikopterleri imdada yetişir. Rize ekibimizin Ekim ayında Kaçkarlar'da yaptığı operasyonda da böyle oldu. Ağaç keserken elini motorlu testereye kaptıran kazazedenin bir an önce hastaneye ulaştırılması zorunluydu. Ancak yol kardan kapanmıştı. Giresun'dan gelen askeri helikopter kazazedeyi Trabzon'daki hastaneye yetiştirdi.
Kaçkar yaylalarına kar çoktan inmiş. Aracımız Hazindak'ta yardım bekleyen yaralı için yolda. Rize ekibimiz kar yüzünden olay yerine ulaşamayan 112 ekibini de almış olarak karlı dağa tırmanıyor. Yol üzerinde çetin rampalar var. Pek çok zorluk gayretle aşılacak.
Direksiyonu kırdın. Abi direksiyonu kırıyorsun ama.
Rize ekip lideri Güçlü Uzun Alioğlu, kazazedenin beklediği noktaya bir an önce ulaşabilmek için kara saplanan aracın manevralarını yönetiyor.
Geri gel. Geri gel. Gel geri. Düz geri gel böyle. Gel. Ha.
Güçlü, kardan kurtarıp ileride bekleyen aracımıza ilerlerken yetkililere bilgi veriyor.
Şakir Bey. Şimdi bir iki zor yer vardı. Çok kar var yalnız. Orayı geçtik şimdi arabayla da. Adamları gördük mü ben arayacağım sizi.
Ekibimiz kazazedenin bulunduğu noktayı ararken birçok aksilikle yüz yüze geliyor. Kopan zincir bunlardan biri.
Attı mı? Hangi? Evet, hangi taraf? Ön mü?
Bu arada Güçlü yürüyerek de olsa kazazedeye ulaşıyor.
Sana iğne yapsınlar, gel de. Ağrı kesici iğne yapsınlar Kadir, bırak. Daha etkili. Ağrın var mı?
Güçlü vakit kaybetmeden Giresun'daki birlikten istenen askeri helikopter için koordinat bildiriyor.
Komutanım, veriyorum koordinatları. 37, 67, 11, 61 doğu. Evet. 45, 36, 101 kuzey. Yükseklik 2100 metre.
Bu kez adımlar 112 ekibinin bulunduğu AKUT aracına doğru. Sonunda motorlu testereyle kesilen iki parmağı kopmak üzere olan kazazede İsmail'e ilk müdahale yapılıyor.
Helikopter gelmeden biz çıkmamız lazım.
Şimdi helikopterin iniş yapacağı noktaya ulaşmak gerek. Yaralı yürüyebilecek mi?
İstersen sedyeleyelim götür. İyi kuvvet varmış sana. Ha, termal var. Üşüyor musun sen? Termal çıkar çantadan.
AKUT ceketi giydirilen İsmail için termal battaniye de alınıyor. Kazazede hayli gayretli.
Biz kucağa alalım, yürütelim seni en iyisi ya. Yürür müsün?
Onlar yavaşça tırmanırken Güçlü ve Kadir önden keşfe çıkıyor. Helikopterin inmesi için uygun yer aranıyor. Arazi dik, inişe uygun değil.
Daha yukarı.
Daha uygun bir yer olmalı. Yola devam.
Hadi. Hadi dostum. Çok iyi. Şuraya.
Bin zahmetle bulundu uygun yer. Helikopter buraya iniş yapabilir. İşte görünüyor. İsmail, kesilen parmaklarının tedavisi için Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi acil servisine askeri helikopterle ulaştırılıyor. Bir operasyon daha kurtarma hedefine ulaşılmasıyla huzurla son buluyor.
İnsanın sonsuz evrendeki bilinen tek yaşam ortamı biricik gezegenimiz Dünya. Toprak ise gezegeni şefkatli bir örtü gibi saran bereketli, canlı, kıymetli bir varlık. Ancak toprak genellikle zannedildiği gibi sonsuz bir kaynak değil. Bilakis özensiz ve hoyrat davranılırsa hızla yok olabilen, kalitesi ve verimliliği düşebilen bir değer. Oluşumu binlerce yıl alan verimli topraklar yanlış tarım nedeniyle yok oluyor. Bu yüzden tarım daha çok kimyasal katkılarla destekleniyor. Bir an önce çevre ve insan sağlığına zarar vermeyen sürdürülebilir tarım yöntemlerine geçilmesi gerekiyor. Bu konuda öncü ve çok değerli çalışmaları olan ve bu çalışmaları nedeniyle benim gibi Ashoka Vakfı tarafından desteklenen öncü bir sosyal girişimci olan Buğday Ekolojik Yaşamı Destekleme Derneği'nin kurucusu sevgili Victor Ananias'ı da huzurlarınızda rahmetle anmak istiyorum.
Toplumların toprakla kurduğu ilişki onların varoluş süresini de belirliyor. Toplumda ekolojik yaşam bilinci oluşturmak, hızla yok olan ekolojik dengeler karşısında çözümler sunmak ve doğayla uyumlu yaşamı desteklemek amacıyla tarım odaklı projeler yürüten Buğday Derneği'ne yakından bakıyoruz.
Buğday Ekolojik Yaşamı Destekleme Derneği, ekolojik yaşamla uyumlu, doğa dostu, geleneksel yaşamı sürdüren örneklere destek olmak ve bu konuda örnekler oluşturmak amacıyla kuruldu. Hayata geçirdiğimiz projelerden biri TATUTA adını verdiğimiz Tarım, Turizm, Takas kelimelerinin baş harflerinden oluşan ekolojik çiftlik ziyaretleri projemiz. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde 80 kadar çiftlikte yürütüyoruz bu projeyi. Bu ekolojik çiftliklerde insanlar gönüllü olarak çalışabiliyorlar çiftliklere destek olmak amacıyla ya da o çiftliklere giderek tatillerini o çiftliklerde geçirebiliyorlar ve çiftliğe maddi bir katkıda bulunuyorlar. Yürüttüğümüz diğer projelerden bir tanesi de %100 Ekolojik Pazarlar Projesi. Şehirli tüketicilerin organik gıdaya, özellikle de taze sebze meyveye, organik taze sebze meyveye doğrudan çok daha rahat bir şekilde ulaşımını sağlıyor. Üçüncü projemizde yerli tohumların korunması için ve yaygınlaşması için yürüttüğümüz bir proje. Verimlilik adına çiftçi daha çok hibrit tohumları tercih ediyor. Ancak hibrit tohumları daha çok ilaçlamak gerekiyor. Biraz daha fazla verim veriyor olabilirler ama toprağın daha çok yorulmasına neden oluyorlar, daha çok ilaçlandıkları için. Yerli tohumların ayrıca korunması şu açıdan da önemli. Bundan 60 yıl önce Türkiye'de buğday üretimi tamamen yerli tohumlarla yapılıyordu. Bugün yerli tohumlarla yapılan üretim %1'e inmiş durumda. Biz dernek olarak tohumların satılmasını değil, takas edilmesini daha çok benimsiyoruz. Çünkü tohumun bir meta olmadığını, olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Yüzyıllardır çiftçiler tohumları kendi tohumluklarında ayırırlar ve seçerek en sağlıklı tohumları, en verimli tohumları seçerek bugüne kadar getirmişler. Kentlerde biz sürekli kırsaldan besleniyoruz. Suyumuz dışarıdan geliyor, gıdamız çoğunlukla dışarıdan geliyor. İstanbul haline her gün giren 1000 kamyon meyve sebzenin ne yazık ki 250 kamyonu heba oluyor. Bu hal müdürünün açıklaması. Biz kırsalda doğa dostu tarımı destekleyen modeller oluşturmaya ve kente de bu modelleri bir şekilde getirmeye, insanların sağlıklı beslenmesine çalışıyoruz. Çünkü eğer biz doğa dostu üretim yapan küçük çiftçiyi desteklemezsek bir gün o küçük çiftçi de yeterli kazancı sağlayamadığı için tasını tarağını toplayıp bu kente gelecek ve tüketici olacak.
2010'dan beri Türkiye'de genetiği değiştirilmiş tohum ekimi yasak, Türkiye'ye GDO'lu gıda girişi yasak. Ancak işlenmiş gıdada eğer ithal bir takım ürünler varsa orada içinde GDO olabilir. Biz Buğday Derneği olarak tüketicilere şöyle bir mesaj vermeyi isteriz kısaca. Her adımda soru sormalarını öneriyoruz. Yediğim gıda, giydiğim giysi nereden geliyor? Nasıl üretiliyor? Ve hangi şartlarda üretiliyor? Zaten o cevapları bulduğumuzda biz de doğru yolu kendi kendimize bulacağız.
2010'da Türkiye'de yaklaşık 63 bin iş kazasında 1444 kişi hayatını kaybetti. Meslek hastalığı sonucu hayatını kaybedenler bu sayıya dahil değil. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün 82 ülke çapında yaptığı araştırmaya göre Türkiye, ölümlü iş kazalarında Avrupa birincisi, dünya üçüncüsü. Türkiye'de de iş kazaları sonucu hayatını kaybeden sigortalıların oranı 100 binde 18. Avrupa Birliği için bu oran 100 binde 2,5. Ülkemizde ilk kez 30 Haziran 2012'de yürürlüğe giren İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ek maddeler ve yeni yaptırımlarla gelişiyor. AKUT Enstitüsü de yasanın getirdiği çalışan hayatına ilişkin acil durum önlemlerinin tüm aşamalarında hizmet veriyor.
Çalışan sağlığı iş güvenliği yönetim sistemi ve kanun sistemi aslında tek amacı var. İnsanların daha sağlıklı ve daha iyi bir ortamda çalışmaları ve sağlıklarını, iş yerinin güvenliğini tehlikeye alacak unsurları mümkün mertebe eleyerek insanlara daha yaşanılabilir bir ortam sunmak. Eski iş sağlığı iş güvenliği tüzüğü zamanlarında teknik emniyet olarak kendini gösterirken 2004 yılında Avrupa Birliği uyumlaştırma süreciyle beraber 40 günde 28 yönetmelik çıkartılarak çok hızlı bir geçiş süreci ortaya kondu. Fakat bu geçiş süreci beraberinde bazı uyum sorunlarını getirdi ve iş yerleri bu geçiş sürecine çok hızlı hazırlanamadılar ve bir sürece ihtiyaç duydular. Günümüzde ise 2013'te ise artık iş yerleri bu yeni çıkan kanunla arada kalan gri alanlar, tam olarak açıklanamamış alanlar, bunların hepsi netleştirildi ve işverenlere ve çalışanlara ve bunlarla ilgili kurum ve kuruluşlara çok net ödevler ve çok net direktifler sunmaya başladı. Aslında en büyük getirdiği nokta çok büyük pragmatik olarak bir yenilikten çok gri alanları daha netleştirdi ve çalışanlar ve işverenler ve iş yeri sahipleri ve bunlarla ilgili kurumlar Net olarak ne yapacaklarını ve hangi sorumluluklara sahip olduklarını ve yükümlülüklerini net bir şekilde anlayabilir oldular. Fakat asıl problem bu kanunların, bu kuralların ne kadar uygulanabilirliğinin uygunluk denetiminin yapılması. Türkiye'de bu halen kendini bir problem olarak göstermektedir. Çünkü Türkiye'de denetim mekanizması aktif olarak kurum ve kuruluşları bu noktada daha net yerindelik ve uygunluk anlamında inceleyebilmelidir. AKUT Enstitüsü çalışan hayatına ilişkin acil durum önlemleri öncesinde, sırasında ve sonrasında aslında tüm aşamalarında AKUT Enstitüsü hizmetler sunarak, halkı bilinçlendirerek, iş yerlerinde eğitim yaparak, sanayi kuruluşlarında, sanayi odalarında bilgilendirme seminerleri yaparak hem farkındalık arttırma hem de teknik destek anlamında aslında çalışan sağlığı iş güvenliğinin her aşamasında mevcut. Risk analizlerinden tutun da acil durum tatbikatlarına kadar, acil durum planlarının teknik boyutta hazırlanmasına, sektöre özel butik çözüm önerilerinin üretilmesinden, yine kurumlara özel, kurumların risklerine özel hazırlanmış eğitim programlarına kadar birçok alanda faaliyet göstermekteyiz. Türkiye'de kaza istatistiklerine baktığımız zaman aslında Türkiye'de tamamlama ve yardımcı işlerde ve ağır sanayide ve özellikle kayıt dışı ekonominin beslendiği iş kollarında çok fazla sayıda iş kazasına rastlıyoruz. Aslında daha büyük bir problem rastladığımız iş kazalarından çok oluşmuş ve olan iş kazalarının kayıt altına alınamaması ve tam rakamlara hakim olamamamız. Daha çok yardımcı dediğimiz KOBİ olarak geçen, özellikle 1 ile 250 kişi arasında çalışan kurumlardaki iş kazalarının oranlarına ulaşmakta çok büyük güçlük çekiyoruz. Yeni çıkan İş Kanunu, aynı zamanda sivil savunma mevzuatı, yangın yönetmeliği gibi bir takım hukuki emredici hükümlerden dolayı artık zorunlu durumdadır. Yani yaparsak daha iyi olurdan çok kanun bunu minimum 16 saat olarak belli çalışan oranlarına, risk gruplarına göre ne kadar büyük risk taşıyorsa ona göre bir hesap olarak yapıp ve minimum çalışan sayısını belirleyerek bunları emredici hüküm olarak önümüze koymuştur.
Ayak kaydıran 5 faktöre dikkat. Çalışma alanlarında çeşitli nedenlerden kaynaklanan kayma, takılma ve düşme olayları her an başınıza gelebilir. Hele yağışlı mevsimin hüküm sürdüğü şu günlerde bu olasılık daha da artıyor. Kış sezonu ve yetersiz çevre temizliği çalışma alanlarında düşme olaylarını arttırabilir. İnşaat sahalarında, fabrikalarda ve hatta ofis içlerinde bu kazalara yol açan 5 faktör ve buna karşı önlemler için izliyoruz.
Çalışanların kayma, takılma ve düşme kazalarına açık olmalarının nedenleri arasında ilk olarak kişisel koruyucu donanımların yokluğu veya uygunsuzluğu belirtilebilir. İkinci olarak anabileceğimiz neden makina ve ekipman uygunsuzluğudur. Yanlış tasarlanmış makinalar, imalatın eksik parça veya arızalı makinayla yapılması, kullanılan ekipmanın bakımsızlığı kazalara neden olabilir. Üçüncü olarak çevresel nedenler sayılabilir. Kapalı alanlarda ıslak zemin, yetersiz aydınlatma, açık alanlarda ise hava durumuna bağlı yağmur, kar, buzlanma, sert rüzgar gibi olumsuz koşullar bu kazalara neden olur. Dördüncü bir faktör ise yönetimden kaynaklanan hatalardır. Çalışanların koruyucu malzemeler konusunda bilinçlendirilmemiş olmaları, çalışma alanında merdivenleri kullanırken trabzanları tutmak gibi doğru davranışlar konusunda eğitilmemiş olmaları, çalışan, makina ve çevre üzerindeki kontrollerin yeterli düzeyde olmaması ve eksiklerin giderilmemesi düşmeyle sonuçlanan iş kazalarına davetiye çıkartabilir. Kayma, takılma ve düşme tehlikelerine karşı alınması tavsiye edilen önlemler şunlardır. Özellikle işçilerin yoğun olarak çalıştığı alanlardaki kayma, takılma ve düşme tehlikesine yol açacak unsurlar derhal ortadan kaldırılmalı. Tüm çalışma alanlarının yeterli seviyede aydınlatıldığına emin olunmalı. İnşaat alanlarında, fabrikalarda ve ofislerde çalışanlar, acil durumlarda dahi koşmamaları gerektiği konusunda bilinçlendirilmeli. Çalışanlara kaymaya karşı uygun iş ayakkabıları ve baş koruyacak baret gibi ekipmanlar sağlanmalı ve düşmeye karşı hangi tip kişisel koruyucu donanımı kullanacakları hakkında eğitim verilmeli. Sürekli olarak çevre temizliği yapılmalı ve saha yetkililerince düzenli denetlenmeli. Sızıntı ve dökülme olayları derhal raporlanmalı, düşme tehlikesi, uygun olmayan yüzey, kaygan zemin, atık tabelaları ve güvenlik kordonları gibi işaretleme araçları gerekli her yerde kullanılmalı.
Yurt genelinde soğuklar başladı. Sobalar, kombiler devreye girdi. Her kış lodoslu havalarda hepimizi bekleyen bir tehlike için uyarı zamanı. Doğalgaz, gaz yağı, benzin, tüp gaz, kömür ve odun gibi yapısında karbon bulunan yakıtları kullananlar dikkat. Bu yakıtların içerdiği karbonmonoksit gazı zehirlidir. Tatsız, renksiz, kokusuz olması ve tahriş özelliğinin bulunmaması nedeniyle fark edilmez. Ama bacanız geri teperse öldürür. Bu sessiz katile karşı hepimiz tedbirli olmalıyız. Nasıl mı? İzliyoruz.
Dikkatsizlik ve küçük önlemlerin ihmali yüzünden her yıl yüzlerce kişi özellikle şofben ve sobadan sızan karbonmonoksit gazıyla zehirleniyor. Karbonmonoksit vücuda solunum yoluyla girer ve doğrudan kana geçerek oksijen alımını engeller. Yani karbonmonoksit zehirlenmesi oluşur. Kısa süre içerisinde tıbbi müdahale yapılmazsa bu zehirlenmeler ölümle sonuçlanabilir. Zehirlenmeler sıklıkla kapalı ortamlarda yakılan açık ocaklar, şofben ve bacası çekmeyen sobalar ya da bacasız gaz sobalarında yakıtın iyi yanmaması yüzünden meydana gelir. Bu durumdan en çok solunum ve kalp rahatsızlığı problemi olanlar, yaşlılar, hamileler, bebek ve çocuklar etkilenir. Bu tür durumlarla karşılaşmamak için ısıtma cihazı satın alırken kalite belgeli ve garanti süresi en az 2 yıl olanları tercih edin. Soba borularını birleştirirken hava ve baca gazı sızdırmazlığına dikkat edin. Soba kurarken fazla dirsek kullanımından kaçının. Sobanın bulunduğu yeri sürekli olarak havalandırın. Bacanızı düzenli olarak temizletin. Baca şapkasını mutlaka taktırın. Kömür sobası kullanıyorsanız kömürünüzü izin belgesine sahip satıcılardan alın. Sobayı yakarken aşırı doldurmayın. Aksi takdirde duman yolu daralır ve çekmez. Doğalgaz ile kullanılan cihazların her yıl bakımlarını yaptırın ve sağlıklı çalıştıklarından emin olun. Doğalgaz cihazlarına yeterli oksijen sağlanmalıdır. Onun için menfez denilen içeriye oksijen girmesini sağlayacak açıklıklar olmalıdır. Bunları asla kapatmayın. Şofben mutlaka bacaya bağlanmalıdır. Baca bağlantısı olmayan şofbeni asla kullanmayın. Şofben balkona veya başka bir havadar mekana takılmalı, montajı mutlaka yetkili servise yaptırılmalıdır. Tüm bunları yaptınız. Ancak lodos ya da fırtınalı bir hava varsa gerekmedikçe sobanızı yakmayın. Sobanız yanıyorsa yatmadan önce sobaya kesinlikle yakıt koymayın. Sobanızı yatmadan önce mutlaka söndürün. Karbonmonoksit zehirlenmesi meydana gelen kişilerde baş ağrısı, yorgunluk ve bitkinlik hissi, nefes darlığı, mide bulantısı, baş dönmesi gibi etkiler görülür. Peki bu durumda ne yapacağız? Öncelikle zehirlenen kişiye yardım eden kişi zehirlenme tehlikesine karşı kendini korumalıdır. Gaz kaçağı varsa önce gaz vanasını veya tüp dedantörünü kapatın.
Zehirlenen kişiyi olay yerinden hemen uzaklaştırıp temiz havaya çıkarın veya pencereleri açarak ortamı havalandırın. Hastayı battaniyeye sararak vücut ısısını korumasını sağlayın. Acil yardım servisi 112'yi arayın. Ambulans gelene kadar hastanın ağız ve burnundaki solunumu engelleyebilecek kusmuk, balgam gibi maddeleri temizleyin. Sağlıklı günler dilerim.
Doğadan, çevreden, sağlıktan, yani özetle hayattan söz ettiğimiz bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hayat pek çok bileşenden oluşuyor ve biz hayatın devamına ilişkin her pozitif çabada yapıcı katkılarımızla yanınızdayız. Çünkü biz sizi çok seviyoruz. Paylaşımlarımızı sosyal medya üzerinden izleyebilirsiniz. Geleceğimizi birlikte kurtarmak için desteğinizi bekliyoruz. Birlikte hayatın devamına. Hoşça kalın.